Merhaba arkadaşlar, ben Ahmet, güzel karakterimi göstereceğim. Ben başlıyorum. Arkadaşlar gördüğünüz gibi Primo'm var. Şöyle göstereyim. İşte böyle şuraya görmüyorum. Buraya koyuyor. Gördüğünüz gibi şöyle göstereyim karakterlerimi. Mesela koyuyor. Gördüğünüz gibi bu karakter arkadaşlar, bu arada bu hesap bizim hesabımız. Bizim kanalın hesabı. Daha genişleteceğim ben bunu. Efsane falan çıkartacağım. Arkadaşlar bu arada bakın. Bende bir şanslık var. Bir karakter çıkınca iki tane karakter çıkıyor. Yani düşünebiliyor musunuz? Bir tane çık karakter, bir karakter çıkınca iki karakter çıkıyor. Bir karakter çıkınca iki karakter çıkıyor. Yani bak bir karakter çıktı ya. Akşam veya bir iki üç gün sonra diğer karakter çıkıyor. Yani bende bu üçüncü, üç kere böyle oldu bende. Bak bir kere şey Rico çıktı, tamam mı? Rico çıktı. Sonra bir, bir gün sonra Penny çıktı. Zaten Frank'le bak Frank'le Tara ikisi aynı anda çıktı. İkisi aynı anda büyük kutudan çıktı. Şu bak, şu büyük kutu. Bak, önceki sezona geçelim. Heh, bak buradaydı. Ben sezonu bitirdim. Sonra maç yaptım, bir kutum oldu. Sonra dedim açtım böyle. Dedim kesin karakter çıkmayacak ya. Sonra bir bastım, baktım iki tane yanıp sönmeye başladı. Var ya şok geçirdim ya, şok geçirdim. İki, iki yanıp sönmeye başladı. Sonra açtım, birincisinden Frank çıktı. İkincisinden de Tara çıktı yani. Böyle bir şans. Dersin mega kutudan yedi yazdı ya. Çok iyi. En sevdiğim karakterler bu arada. Bak şunlar. Şu işte Daryl. Bak şuradaki hepsi bütün karakterler sevdiğim. Frank işte Tara, başka En, Emzik, mister P. Bu kadar en sevdiğim karakter. Neyse arkadaşlar bu bölümde bu kadar olsun. Bir sonraki videolarımda görüşmek üzere. Bye bye. Bu arada kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. Yorum kısmında yorum yazmayı unutmayın. Hepinize, hepinize kendine dikkat edin. Görüşmek üzere. Bye bye.